Nevşehirli genç iş adamı, galeri esnaflarından Arifan Bıkmazer vefat etmiştir. Nevşehirli iş adamı Hüseyin Bıkmazer'in oğlu, genç iş adamı galeri esnaflarından Arifan Bıkmazer Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhum Arifan Bıkmazer'in cenazesi ikindi namazına mütakiben Kurşunlu Cami'de kılınacak cenaze namazının ardından toprağa verilecek. Nevşehir Anadolu R T V olarak merhuma Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.